Ayı. Kuzey Amerika'nın eşsiz güzellikteki dağ eteklerinde en güçlü sakini devriye geziyor. Yarım ton ağırlığa ulaşabilen boz ayılar, santimetre kare başı 500 kilonun üzerinde ısırma gücüne sahip ve saatte 50 kilometre hızla koşabilen saldırgan, zorlu hayvanlardır. 10 santimetreden büyük pençeleri ve devasa omuz kaslarını taşıyan kocaman cüsseleriyle eşeleme ve vurma kapasiteleri olağanüstüdür. Bu harika yaratıklar, arka ayaklarının üstünde dik durduklarında 3 metre boyuna gelip kendi türleri dışında herkesin üzerinde durabilirler. Rengi kendini cesurca savunsa da ayılar inanılmaz kas gücüyle, öldürücü pençeleri ve güçlü çeneleriyle birlikte geyiklere karşı muazzam bir rakip olduğunu kanıtlar. Bölgeye has iri yapılı ve son derece dayanıklı olan bu ayılar, soğuğa direnmek ve mevsimsel besin kaynaklarından en iyi şekilde yararlanabilmek için yaratılmışlardır. Boz ayıların koku alma duyusu o kadar güçlüdür ki suyun altındaki balıkları bile koklayarak ayırt edebilirler.
Her biri birkaç kilogram olan ve yıllık göçlerini akıntıya karşı yapan somon balıkları, ayıların neredeyse tüm kış stoklarını destekleyerek bol miktarda yağ içeren öğünler sağlar. Kış uykusuna yatmadan önce vücut ağırlıklarını neredeyse iki katına çıkarmaları gerekir. Mükemmel birer yüzücüdürler ve soğuğa karşı iyi yalıtılmışlardır. Böylece Alp sularında bolca vakit geçirebilirler. Ölümcül karşılaşmalar nadir olsa da bu ayılarla karşı karşıya gelindiğinde ölümüne dövüştükleri bilinmektedir. 20 santime 20 santim uzunluğundaki pençeleri yine yarısı kadar uzun pençelerle birleştiğinde ormanda boğuşma seslerini duyabiliriz. Yetişkin bir erkek, omuz hizasında 1 metre boyunda, 2 metreden uzun bir gövdeye ve köpeklerden bile daha güçlü bir koku alma duyusuna sahiptir. Sık sık suya gömülen bu avcıların muazzam cüssesi, kendilerini sık sık çevreleyen girdaplı akıntılardan etkilenmemiş gibi görünen dört güçlü bacak tarafından desteklenmektedir. Etkileyici hafızaları olan, son derece zeki hayvanlar olan yavrular, anneleriyle birlikte sadece iki mevsim geçirerek mevsimsel yiyecek akışını, bu yıllık ziyafetleri aramak için en iyi yerleri ve onları yakalamak için gereken avlanma tekniklerini öğrenirler. Şu an somon balığının cazibesine kapılan yetişkin boz ayıların birbirlerini tahammül ettiği ender zamanlardan birindeyiz.
Bir boz ayının 30 santimetrelik devasa ağzı, her biri 5 santimetre uzunluğunda 4 köpek dişini barındıran bir ağızdır. Çeneleri o kadar güçlüdür ki 20 santimetre çapındaki çam ağaçlarını bile ısırabildikleri görülmüştür. Kış yaklaşırken ayılar yiyebildikleri kadar yiyecektir. Somon balığının bol olduğu zamanlarda bile bu hayvanlar bol somon balığından otlara, yemişlere, geyiklere ve hatta sığırlara kadar her şeyi yemeye devam edeceklerdir. Kış uykusuna hazırlanırken her gün en az 1 kilo alabilmektedirler. Burunlarıyla dünyada yön bulan bu usta hayvanlar, önceden gittikleri bol yiyecekli yerleri hatırlar ve tekrar tekrar ziyaret ederler. Güçlü bedenleri, kuvvetli duyuları ve güçlü pençeleriyle bu boz ayılar hayvanların en güçlüsü olabilir mi? Çatal boynuzlu antilop. Batı yarımkürenin en hızlı hayvanı olan çatal boynuzlu antilop, Kuzey Amerika'nın çayırları boyunca uçuyor. Her adımında 6 metreye ulaşabilen zarif ve uzun koşuşuyla çatal boynuzlu antilop saatte 60 kilometre hızı sürdürebilir ve neredeyse 100 kilometreye ulaşabilir. Evrim, uzuv ve omuzlarındaki kemik kas yoğunluğunu ve ağırlıklarını azaltarak onlara hız kazandırdı. Eklem yerlerinde birbirine bağlanan omurga ve olukları yalnızca hareket kabiliyetini sağlayan bir menteşe görevi görüyor. Ovaları sıcaktan soğuğa, verimlilikten kuraklığa sürükleyen iklim değişiklikleri, yedikleri ot ve çalıları kurutarak burada yaşayan hayvanların hareketini ağır bir şekilde etkiliyor. Çiftleşme dönemi Mart'ta başlar ve olgun erkekler boynuz boynuza bölgelerini ve oradaki dişi haremlerini korumaya çalışırlar. Bu zarif hayvanlara isimlerini veren çift taraflı boynuz, hayvanlar aleminin tek dallanmış boynuzudur. Zarifliği, asaleti ve çevikliğiyle çatal boynuzlu antilop karadaki en hızlı ikinci hayvandır. Bu uçsuz bucaksız düzlüklerde hayatta kalmak için saklanacak veya hızlı olacak hiçbir yer yok.
Daha fazla hava için ağızlarını açarak koşan, koşullara oldukça uyum sağlamış çatal boynuzlu antilop, uzun mesafelerde saatte 60 kilometrenin üzerinde koşabilmek için oksijeni işleyebilir. Gerektiğinde günümüzde bozkırda yaşayan herhangi bir avcıyı kolaylıkla geçebilir. Tehlikeyi 6 kilometre uzaktan tespit edebilen çevik çatal boynuzlu antilop vaşaklara ve çakallara toz yutturur. Uyarı anındayken sağrılarındaki tüyler havalanır ve iki katına çıkar. Bu çok uzak mesafelerden görülebilecek bir ısınma yöntemidir. Koştukları sırada ön toynakları ağırlıklarının çoğunu taşır. Ayaklarındaki bezler bu sivri toynak çifti için yağlı bir krem üretir ve kıkırdak dokusu sert arazi ve kayalıklardan geçerken koruyucu görev görür. Çatal boynuzlu antiloplar doğuştan bir hız yeteneğine sahiptirler. Sadece 5 günlük bir yavru geyik bir insanı rahatlıkla geride bırakabilir. Kuzey Amerika bozkırlarının muhteşem manzaraları doğanın enerjisi ve muhteşem canlılarıyla parlıyor. Çatal boynuzlu antilop belki aralarındaki en hızlısı olabilir fakat aynı güzellikte başkaları da var. İlkbahar dağları ve çatal boynuzlu antiloplarla dolu vadileri yıkarken nehirler akıyor ve çayırlar yeşeriyor. Aç ayılar ve çakallar verimli toprakların sunduğu nimetlerin tadını çıkarıyor. Sağlıklı ve yetişkin bir çatal boynuzlu antilop bir çakalı kolaylıkla geçebilir. Ancak yine de bu çevik yırtıcılar eğer yapabilirlerse yavru geyikleri alırlar ve bazen olgun bir hayvana karşı şanslarını artırabilmek için sürüler halinde çalışırlar. Bu yalnız köpek kovalamanın peşinden gitmeye karar verse de çakallar mükemmel yüzücüdürler. Golf topu büyüklüğündeki gözleriyle çatal boynuzlu antiloplar mükemmel bir görüş açısına sahiptir. Bir nesneyi 3 kilometre mesafeden, hareketi ise bu mesafenin 2 katından tespit edebilirler. Sıçrayan adımlarıyla toprağın üzerinde emin adımlarla koşarken gözler, uzuvlar toynak ve kalp çatal boynuzlu antilopu bu nefes kesen süratle koşturmak için birlikte çalışır. Dayanıklılığın yanı sıra olağanüstü bir süratle yaratılan dünyanın en hızlı ikinci kara hayvanı antilop, çitadan bile fazla mı etkileyici? En hızlılar. Öküzbaşlı antilop. Afrika ovalarının ikonik gezgin antilopları olan bu sakallı, tüylü yeleli, boynuzlu hayvanlar, öküzbaşlı antiloplar doğadaki en dayanıklı koşucular arasındadır. Buzağılar doğduktan birkaç dakika sonra yürümeyi öğrenir ve günler içinde doğaya uyum sağlayabilirler.
Öküz başlı antiloplar omuzdan 1,5 metre genişliğinde, boydansa 2,5 metre uzunluğundadır. 270 kiloyla bir aslandan daha ağırdır ve onlarla aynı hızda koşabilir. Ovalarda gün doğuyor. Avcı ve av yeni günün zorluklarını kucaklıyor. Vahşi doğadaki savaşta her gün son günün olabilir. Vücutlarının ön kısmında yoğunlaşan ağırlıklarıyla bu canavarlar uzun mesafe koşabilme yetilerinin yanı sıra muazzam bir hız patlamasıyla saatte 80 kilometreye ulaşıyor. Öküz başlı antilopların buzağlama dönemleri yağmur döneminin başlangıcıyla eş zamanlıdır. Her yıl yarım milyon enerjik buzağı dünyaya gelir. Bu buzağların babası olma hakkı için savaşmaya değer. Alınları yerde erkekler dövüş pozisyonuna ayak uyduruyor. Boyları neredeyse 1 metreye ulaşabilen boynuzlarını kilitliyorlar. Öküz başlı antiloplar ovalardaki en sesli hayvanlardandır. Bu canlılara dövüşürken güç veren şey dövüş sırasında çıkardıkları gunu adıyla bilinen yüksek sesleridir. Son derece güçlü ve çevik leoparlar ölümcül bir keskinlikle ağaçtan atlıyor. Ovada otlayan hayvanlar herhangi bir uyarı belirtisi için birbirlerine bakıyor. Fakat gece leoparı günü dinlenerek geçirir. Gece çöktüğünde onlar zorlu avcılardır ve öküz başlı antilop buzağları tehlikeli olabilir. Sürüler halinde keskin gözler ve kulaklarla bir ovayı paylaşmak zebralar için bir anlamda güvenlik oluşturuyor. Yıllık göç kapıdayken 1 milyonu aşan öküzbaşlı antilop bir araya geliyor. Göç ovaların tüm büyük avcılarına ziyafet sunar. Avcı ve av arasındaki amansız yarış her ikisini de daha hızlı, daha başarılı kaçış veya yakalama teknikleri geliştirmeye itiyor. Afrika'daki en kalabalık ve en başarılı avcılar benekli sırtlanlar, gergedan kemiklerini kırabilecek güçte çenelere sahipler. Buna rağmen bir aslan bir sırtlanın avını almak istese sırtlan aslanın yolunu açar ve karnını doyurmasını beklerdi. Sırtlanlar öküzbaşlı antiloplardan 4 kat daha küçüktür ve onları 3 veya daha fazla gruplar halinde avlarlar. Avcı ve av aynı güçlü omuzları ve ön bacakları taşır ve ikisi de yetenekli, dayanıklı koşuculardır. Sırtlanın bu avı kazanması için 5 kilometreden fazla sürebilecek bir kovalamaca gerekecek. Sırtlanın güçlü çeneleri ve güçlü sindirim sistemi herhangi bir hayvanın her parçasını kullanabilmesini sağlar.
Sırtlanın sindiremeyeceği şeyler yalnızca toynak, kıl ve boynuzlardır. Her yıl otlamak ve suya ulaşmak için yapılan göç, dünyadaki en ilginç manzaralardan. Zebra, ceylan ve antiloplar yüzlerce kilometre süren yolculuklarında öküzbaşlı antiloplara katılıyorlar. Sağlam vücutları, hızlı, ince bacakları ve hem uzun mesafede hem de süratli koşabilme yetenekleriyle öküzbaşlı antiloplar ovalardaki en etkileyici göçmenlerden mi? Kanguru. Avustralya'nın çeşit çeşit manzarası uyanık, meraklı ve gizemli bir hayvana, dünyanın en büyük ve en hızlı keseli hayvanı olan güçlü kangurulara ev sahipliği yapıyor. 9 metreye varan şerbetçi otlarıyla dolu uçsuz bucaksız çalılık arazilerde zıplarken yaylı arka bacakları onları ilerletir. Burada da görüldüğü gibi aborjin halkının kutlu sanat eseri bu sıra dışı hayvana büyük ve derin bir saygıyı ifade ediyor. Binlerce yıldır yaşamları ayrılmaz bir bütün oluşturuyor. Ne kadar hızlı yolculuk ederlerse o kadar çok esnek enerji yaratılıyor ve bu taşra efendilerinin kendi kendine hareket etmesini sağlıyor. Kanguruların ön kolları ise kısa fakat güçlüdür. Beslenmek ve tırmalamak için kullandıkları beş pençeli parmaklarını ayrıca kendilerini korumak için de vahşice kullanırlar. Son süratteyken arka bacakları tamamen uzar. Kanguru zıplarken diyaframı aşağı doğru çekilir ve hava ciğerlerine doldurulur. Arka bacaklar ileri doğru hareket ederken göğsü ve adımlarının baskıladığı iç organları diyaframın üstüne oturarak havayı dışarı çıkmaya zorlar. Arka bacağının ürettiği esnek enerji, zıplarken üretilen enerjiyle birleşince kanguru çok daha verimli bir şekilde zıplar. Güçlü, kalın kaslı kuyruğu Avustralya çalılarının üzerinde uçan kangurulara denge sağlar. Gayret etmediğinde bile çoğu kanguru rahat bir şekilde 25 metre ileri zıplayabilir. Bu uçsuz bucaksız arazi boyunca kangurunun gerçekten korktuğu tek vahşi hayvan var. Avustralya yaban köpeği, Avustralya'nın en büyük kara etoburları. Bu hayvanlar şafakta ve alacakaranlıkta avlarının dikkatlerinin dağıldığı beslenme zamanlarında avlanırlar. Bu av köpeği sürüleri en iri canlıyı bile korkutmaya yeter. Kıvrak ve çevik Avustralya yaban köpekleri usta avcılardır. Büyük köpek dişleriyle sabırlı ve zeki bu Avustralya yaban köpekleri bir kanguruyu son süratle geçemeyebilir. Fakat sürü halindeyken kaçmakta olan bir kanguru için korkulu rakiptirler.
Yüreği küt küt atan kanguru can korkusuyla kaçar. Esnekliği, dayanıklılığı, açlıktan dönmüş gözleriyle ekip çalışması içerisindeki bu dört bacaklı yaban köpekleri, köpeklerin her birinin iki katından fazla ağırlıkta bile olsa kangurunun peşinden koşar. Bitti. Avustralya yaban köpeğinin bir ısırıkla öldürdüğü şanssız kanguru, sürünün bir sonraki öğünü olur. Her yeni gün gencinden yaşlısına tüm kangurular sıcaklık etkisini göstermeden serin havanın tadını çıkarıyor. Birkaç dişiden oluşan sürüler gençleri ve baskın erkekleriyle yolculuk ediyor. Hiç yorulmadan 2 kilometrenin üzerinde bir mesafede saatte 40 kilometre hızla sıçrayabilirler. Kangurular vejetaryendir ve yiyecekleri taze yeşillikleri mevsim yağışlarına bağlı olarak seçerler. Otların, çalıların, bitkilerin üzerinde yaşayan kangurular için yağmurlar sadece yeni besin getirmekle kalmaz, aynı zamanda çalıların aşırı sıcaklığını alarak rahatlama sağlar. O zamana kadar yağmur nadiren yağar. Dört ayak üzerinde yavaşça hareket ederken güçlü kuyrukları koltuk değneği görevi görür ve arka bacaklarını sarkaç gibi öne doğru sallarlar. Bu hareket şekli verimli bir zıplamaya kıyasla çok daha fazla enerji kullanır. Saatte 18 kilometreyi aşan bir hızla zıplayarak yolculuk eden bir kanguru, aynı hızla koşan dört bacaklı bir hayvana kıyasla çok daha az enerji harcar. Erkek kangurular baskınlığın getirdiği çiftleşme hakları için çaba gösterirler. Devasa kuyruğunu denge için kullanan bir erkek kanguru son derece güçlü arka ayaklarıyla tekmeler savururken bu denli bir kas gücü arka ayaklarındaki pençelerle birleştiğinde rakiplerinin karnını deşmek için yeterlidir. Güçlü omuzlar güçlü kolları harekete geçirir ve keskin pençeleri ortaya çıkar. Bu yavru kangurunun bu tür savaşlara hazır olması birkaç yıl alacak. Dövüş antrenmanları henüz yavruyken başlar fakat ikiliden biri geri çekildiğinde mesele unutulacaktır. Yavru kangurular kısa süre sonra güçlü bacaklarının iplerini ele alacak ve zıplama denemeleri yaparken büyük keyif alacak gibi görünüyor. Yiyecek bol olduğunda kangurular için işler kolaylaşır. Sürüleriyle rahata kavuşur ve beslenme zamanının keyfini çıkarırlar. Saatte 25 kilometre hızla kolayca hareket ederken yetişkinlik becerilerini geliştirebilecekleri gölgeli alanlar bulurlar ve yavaş yavaş uzuvlarının kazandırdığı gücün farkına varırlar. Taşranın simgesi olan bu enerji dolu kangurular dünyanın en hızlı keseli hayvanları olarak hüküm sürüyorlar.
Yaban atı. Vahşi atlar gerçekten de muazzam bir gücün, asaletin, zarafetin, karada dört nala dizginsiz koşan tutsak edilemeyecek özgür bir ruhun sembolüdür. Neredeyse 1 milyon yaban atı Avustralya'nın manzaralarını süslüyor. 1800'lü yılların başında yaşayan koşum atlarının torunları olan yaban atları, safkan, Arap ve yük beygiri atlarının karışımıdır. Onlar sert, hızlı, özgürlük sembolleridir. Yaban atları karla kaplı kayalık bölgesinde emin adımlarla ilerliyor. Atların toynakları kendi tırnaklarımıza benzetebileceğimiz keratin duvarıyla korunan tek bir parmağın ucudur. Av hayvanı olarak evrimleşen atların uzun, sağlam ve hafif bacakları büyük hızlarda koşmasını sağlar. Dört nala koşan bir at saatte 45 kilometre hızda yolculuk eder. Fakat tam süratle koşan bir at için kaydedilen dünya rekoru bunun neredeyse iki katıdır. İnsanlar ve atlar arasında yüzyıllar öncesine dayanan bir ilişki var. Yaban atları halen Avustralya'nın bazı bölgelerinde toplanmaktadır. Dayanıklı, güçlü yapıları, kendinden emin adımları ve çeviklikleriyle değer görürken ayrıca gösteri dünyası için eğitilir ve çeşitli işler için evcilleştirilirler. Güçlü bir uçuş güdüsü içerisinde yaban atının av tepkisi devreye giriyor ve koşan atlıları geçmeye çalışıyorlar. Geçmişte bu vahşi canlıların ne ağzında gem ne de sırtlarında semer vardı. Yakalandıklarındaysa evcilleştirilmeleri oldukça zordur. Bir atın vücudunun ve uzuvlarının nerede olduğu konusunda daima gelişmiş bir duygusu ve yabancı olan her şeye karşı hassasiyeti vardır. Üstüne binen bir adamı ya da sırtına konan bir böceği kolayca fark edebilir. Başını eğip arka bacaklarını kaldıran vahşi bir at, istenmeyen sürücüyü sırtından atmak için gereken her şeyi yapacaktır. Bu hem at hem de insan için tehlikeli bir uğraştır. Atın serbest kalan gücü sürücüyü tekrar tekrar reddeder.
Arkadaşlık kuran sosyal canlılar olan bu vahşi atlar bir araya gelerek eğlenir. Bu anlardayken sıçramaları savunma için değil, eğlence içindir. Avrupalılar Avustralya'ya yerleştiklerinde bu ülkenin zorlu koşullarını karşılayabilecek atlara ihtiyaçları olduğunu fark ettiler. Zorlu deniz yolculuğunda hayatta kalanları melezleyerek atalarından daha güçlü, daha hızlı atların dünyaya gelmesini sağladılar. Kurak zamanlarda köklerle ve ağaç kabuklarıyla yaşayabilseler de yaban atları otlakların yemyeşil olduğu zamanlarda çimenlerde yaşar. Dört farklı hareket çeşitleriyle atlar, saatte 45 kilometre dört nala koşma hızından önce saatte 20 kilometreye ve daha sonra da 15 kilometreye kadar düşen bir yürüyüş hızına inerler. Yaz aylarının kavurucu sıcaklarında yaban atları sulak bir alanın rahatlığını bulabilmek için uzun mesafeler boyunca yolculuk ederler. Bu canlılar kendinden öylesine emin ve dirençlidir ki Birinci Dünya Savaşı'nda savaş atı olarak kullanılmıştır. Bugün Avustralya'nın evcilleştirilmemiş yaban atları vahşi topraklarında dolaşıyor. Bu yüksüz canavar kesinlikle doğanın hız ve güç merkezlerinden biridir.